Sıfır tarihi tam mıdır Hazreti İsa'nın doğumu, yoksa ondan birkaç yıl önce mi doğmuştur? Tartışılan bir konudur. Mesela biz yılbaşını bir Aralık'ı, daha doğrusu otuz bir Aralık'ı, bir Aralık'ı, bir Ocağa bağlayan geceyi, yılbaşıyı Hazreti İsa'nın doğumu olarak genelde biliriz ve o şekilde yılbaşı diye biliyoruz. Ama aslına baktığımız zaman yirmi beş Aralık olarak kutlanır Hristiyanlıkta. yirmi beş Aralık Hazreti İsa'nın doğumu olarak kutlanır. Tam yılbaşı Hazreti İsa'nın doğumuna denk gelmez bu manada. Bazı mezhepler hatta beş Ocak tarihinde kutlarlar. Velhasıl kelam, Hazreti İsa'nın doğumu değerli dostlar mucizeyle başlar. Annesinin adı Hazreti Meryem'dir. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi diye bir sure vardır. Kur'an-ı Kerim'de de Meryem Aleyhisselam'ın ve Hazreti İsa'yı doğurma sahneleri anlatılır değerli dostlar. Ve neticede Hazreti Meryem, bakın bakire olmasına rağmen, kendisine bir erkek eli değmemiş olmasına rağmen kutsal ruh tarafından denir, ona hamile kaldığı ifade edilir. Kiliselerdeki resimlerde bu sahneler anlatılır. Ee, işte müjde sahnesi diye başlar freskolarda. Müjde sahnesi Cebrail Aleyhisselam bir kanatlı melek figürüyle e, Hazreti Meryem'e gelerekten o müjdeyi vermesi, yani bir çocuğa e, sahip olacağın, hamile kaldın müjdesinin verilmesi sahnesiyle başlar. Ve Hazreti Meryem tabii şaşırır. Bana bir erkek eli değmediği halde ben nasıl e, hamile kalmış olabilirim diyerekten. Ve velhasıl kelam Allah tarafından ona ruh üflenecek ve Hazreti Meryem Aleyhisselam bakın bakire olmasına rağmen e, hamile kalacak Hazreti İsa'ya diyoruz. Bu arada Hazreti Meryem'in e, Yusuf isminde bir de nişanlısı vardır. Yusuf ismindeki nişanlısı tabii ki Hazreti Meryem ben hamile kaldığını söyleyince Yusuf bundan şüphelenir. Yani günümüzde düşünseniz, yani nişanlınız birden ben hamileyim dese ne yaparsınız? Endişe edersiniz. Birisiyle mi oldun, şöyle mi oldun? Ve Yusuf da e, bu konuda endişe eder. Ve hatta yine freskolardaki sahnelerde su deneyi diye bir sahne vardır ki işte azizlere gidilir ve e, yemin edilerek, yani herhangi birinin ona dokunmadığına dair, Yusuf da hatta kendisinin de ona dokunmadığına dair yemin ederekten o suyu içerler. O su okunmuş kutsal bir sudur. O suyu içer ve yalan söylerse öleceğine inanılır vesaire. Su deneyi diye bir deney vardır. E, freskolardaki sahnelerden birisi bunu anlatır. Sonrasında e, Hazreti Meryem bu arada Elizabeth isminde teyzesinin kızı vardır. Elizabeth kim dersek Hazreti Yahya'nın annesi, Zekeriya Aleyhisselam'ın eşidir. Elizabeth diye ifade edilir. Ve onunla görüşür, kendi hamile olduğunu ifade eder ve kutsal ruh Elizabeth'in de aslında hamile kalmasına vesile olmuştur denir. Kur'an-ı Kerim'de Zekeriya Aleyhisselam ve eşi çok yaşlı olmalarına rağmen Allah-u Teala onlara da bir e, çocuk müjdeler. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam hatta der ki ben ve eşim yaşlanmış olmamıza rağmen nasıl çocuğumuz olabilir ki? Bakın Allah-u Teala'nın bunlar birer mucizesidir. Hiç e, erkek eli değmeyen bir kadından, e, bakir olan bir kadından Hazreti İsa'yı babasız olarak dünyaya getirecektir. Ve acuz ve acuze olarak, yani yaşlı bir kadın ve kocadan da e, yine Hazreti Yahya Aleyhisselam'ı dünyaya getirecektir.
Yahya Aleyhisselam e, Hazreti İsa dönemindeki peygamberlerimizdendir. Ona e, Hristiyanlıkta vaftizci Yahya denir. İncil'lerde de geçer. Yine e, fresko dediğimiz resimlerde, kiliselerde vaftizci Yahya'nın işte Ürdün Nehri'nde Hazreti İsa Aleyhisselam'ı vaftiz etmesi sahnesi vardır. Velhasıl kelam sonrasında e, Yusuf, Meryem işte e, ayrılırlar. Bu arada doğduğu yer Filistin, İsrail topraklarıdır. Bu arada Hazreti İsa bir Yahudi olarak dünyaya gelmiştir. Yahudilerin arasında dünyaya gelmiştir ve Yahudilere gönderilmiş peygamberlerdendir. İsrailoğullarına yollanmış olan peygamberlerdendir. Ve hatta normalde İsrailoğulları artık e, sapıttıkları için, işte e, Tevrat'ı bir noktada bozdukları için ve Hazreti Musa'nın inancı terk edildiği için ona eski ahit denir. Tevrat'a eski ahit denir. İncil'e ise yeni ahit denir. Ahit söz vermek anlamına gelir. Allah'la yeni bir sözleşme. Dolayısıyla eski ahidi yenilemek üzere gelmiştir Hazreti İsa Aleyhisselam. Ve hatta işte dalga geçilirken Yahudilerin kralı olmaya mı geldin denir. Ve hatta e, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesiyle ilgili meşhur bir film vardır. İşte başına bir dikenli taç geçirilmiş ve üzerine de işte Yahudilerin kralı diye o şekilde bir dalga geçilmek üzere verilmiştir. Ve neticede Hazreti Meryem Ali, Hazreti Meryem validemiz, bu arada Hazreti Meryem'e bakın, Hazreti Meryem tabirini kullanıyoruz. Biz Müslümanlar Hazreti Meryem'in de cennetlik olduğunu biliyoruz. Ve denir ki e, alimler tarafından şayet kadınlardan bir peygamber olacak olsaydı Hazreti Meryem bir kadın peygamberdir denir. Çünkü Allah-u Teala ona vahiy vermiştir aynı zamanda diye ifade edilir. Velhasıl Yusuf ve Meryem bulundukları yeri terk ederler. Beytüllahim diye bir yere geçerler. Orada e, gizlice Hazreti Meryem Beytüllahim'de e, rivayete göre bir samanlıkta çocuğu dünyaya getirir. Yine freskolardaki sahnelerden birisi de doğum sahnesidir. Hazreti Meryem'in doğumu gerçekleştirmesi ve bir samanlıkta bir ahırda ve hatta bebeğin üzerinde işte bir inekle bir eşeğin bakması sahnesi vardır freskolarda resim olaraktan. Onu görmek maksadıyladır. Velhasıl kelam doğum gerçekleşir. Kutlu doğum gerçekleşir, Hazreti İsa doğar ve mucize gerçekleşmiş olur. Ve Hazreti Meryem'in sonrasında Mısır'a kaçtıkları da ifade edilir. Mısır'a kaçarlar, orada büyür. Hazreti İsa Aleyhisselam sonra doğduğu yere gelerek tebliğ vazifelerine başlar. Peki ne zaman peygamberlik verilmiştir? Hazreti İsa Aleyhisselam otuz yaşına kadar, otuz yaşındayken, otuz yaşlarındayken peygamberlik vazifesiyle vazifelendirilmiş, üç yıl kadar tebliğ vazifesinde bulunmuştur. Ve mucizeler göstermeye başlar. Biliyorsunuz peygamberlerin mucizeleri vardır. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeler tıp cinsinden mucizelerdir. Şimdi Allah-u Teala büyük peygamberlere verdiği mucizeleri o dönemde yaygın olan şey neyse onunla alakalı vermiştir. Mesela Musa Aleyhisselam döneminde sihir ve büyü çok yaygındır. Hazreti Musa'nın sihir büyü cinsinden mucizeleri vardır. Mesela onun sihirli bir asası vardır. İşte attığı zaman büyük bir ejderha haline gelir. Büyücülerin sihirlerini yutar, yılanlarını yutar vesaire. İşte asasını Kızıldeniz'e vurduğu zaman deniz ikiye ayrılır vesaire şeklinde e, Hazreti Musa'nın sihir büyü cinsinden mucizeleri vardır. Hazreti İsa döneminde tıp alanında gelişmeler varmış ki tıp alanında daha ziyade mucizeler göstermiştir. Mesela Lazarus isminde birisi ölmüşken üstelik ölmüş birini diriltmesi mucizesi vardır. Bu da yine freskolarda sahne olarak kiliselerde mevcuttur. İşte e, az bir yiyeceğin, bir balık ve ekmeğin çok insana yetiştirilmesi, çok insana yetmesi mucizesi vardır. Çoğaltması mucizesi vardır gibi mucizelerinden, körleri iyileştirmesi mucizesi vardır. E, bu tarz mucizelerini gösterir. Ve Hazreti İsa daha ziyade işte fakirler arasında revaç bulur, e, kabul görür, dinine inananlar olur. Ve fakat neticede Hazreti İsa'nın şikayetler üzerine değerli dostlar yakalanması ve cezalandırılması durumu olur. Bu arada ona inanan arkadaşlarına havari deniyor. on iki tane havarisi vardır. Yine kiliselerdeki meşhur resimlerden birisi de son akşam yemeği diye bir sahnedir. İşte bir masanın etrafında on iki tane havari, Hazreti İsa başlarında olmak üzere bir e, havari ise masada yemeğe el uzatır ve kim e, Hazreti İsa o son akşam yemeğinde sizin içerinizden birisi bana ihanet edecektir der. Ve onun kim olduğuyla alakalı da aslında yemeğe el uzatan olduğunu ifade eder. Ve onun Yahuda isminde bir havarisi olduğu ifade edilir. Ve değerli dostlar neticede onun onu ihanet ettiği ifade edilir. O yüzden normalde bakın on iki havarisi var, on iki arkadaşı var. Bir de Hazreti İsa toplam kaç kişi? on üç. Hristiyanlıkta da daha doğrusu Hristiyanların batıl inançlarından birisi on üç rakamına e, batıl inanç olaraktan işte uğursuzluk verilmiştir. Bunun sebeplerinden birisi de budur. Yani başka şeyleri de var bunun on üç rakamı ile ilgili. Mesela beş yüz yetmiş birin rakamları toplamının on üç olması, bin dört yüz elli üçün rakamları toplamının on üç olması gibi örnekler de verilir ama velhasıl kelam onlarda böyle bir batıl inanç vardır. Ve o havariler Hazreti İsa'ya inanacaklar. Onlar daha sonra Hristiyanlığı yaymaya çalışacaklar. Velhasıl Hazreti İsa çarmıha gerilecek Hristiyanların inancına göre. Ama bizim inancımıza göre ise, İslamiyet'e göre Hazreti İsa değildir çarmıha gerilen değerli dostlar. Ona benzemiş olan kişi, benzetilmiş olan kişidir. Allah-u Teala onun ruhunu yükseltmiştir göğe diye inanmaktayız.